Bu yaz yine ata toprağına geldim. Bu sefer köyümüzün büyüklerinden.
Hanifi Hüfneyağa'nın yaşayan en büyük torunlarından, milletvekillerimizden Mehmet Hanifi Tiryaki amcamızla beraberiz. O da bir toprağın hakiki evlatlarından. Evet Mehmet abi, Barak senin için ne ifade ediyor?
Ya barak yiğitlik, barak güzellik, barak cömertlik, cömertlik. Ya Barak'ta gelip de tarih boyunca ben bu yaşa kadar parlanmadım diyen bir adam tarihinde görülmemiştir. Cömertin olduğu Allah peygamber bile cömert övüyor. Cömertin olduğu yerde her şey olur. Baraklı kendisini yediği ekmeği paylaşabilendir. Barak dostu için dost, düşmanı için düşman olabilen bir yerdir. Barak Türk kültürün özüdür, ruhudur, canıdır, her şeysidir. Barak dur değil mi duracaksın, düşüneceksin. Yani ben bir Barak olarak gurur duyuyorum. Türk olarak gurur duyuyorum. Ama Hakk'ın bir lütfudur bu bize. Onun için şu coğrafya, şu fıstık ağaçları, şu bağlar, şu insanlar, şu bizim havalar, insanı öldüren havalar. Yani bir Velet Bey'i dinleyince etkilenmemek mümkün mü?
Tabii ki, tabii. Çok sağ olun.
Hepsi güzel. Barak güzelliktir. Barak yiğitliktir. Baraklık öz be öz Türklüktür. Yani ben acizane pek çok yeri Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, o bölgeler yani Türk Cumhuriyetleri de dahil dolaştım. Bu dolaşmamın sonucunda Barak'taki yaşamın, kültürün ta Orta Asya'dan beri büyük ölçüde korunduğunu, yaşandığını ve halen de sürdürüldüğünü müşahede ettim. Tabii ben Barak'la ilgili, köyümüzle ilgili benim hayatımda üç döneme ayırıyorum kendim açısından. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi ve olgunluk dönemi. Bunda ailemin, rahmetli babamın vefatının, e, tahsil hayatımın, iş hayatımın da önemli rolleri var. Çocukluk dönemimde benim için biz hem Nizip'te hem köyde oturuyorduk. Yani iki yerde de evimiz vardı. Bizim için tatil, benim için tatil ve çok önemli bir tatil. Yaz olduğu zaman köye gelmek, özellikle köyde. Ha, kışın da gelirdik ama e, köyde eskiden biçer döverler yoktu benim çocukluğumda. Cercer vardı. İşte önceleri beygirler, onu çok iyi bilmiyorum. Yani gördüm ama sonra traktörler çıktı. Traktörlerle cercer dövülmesi, efendim savrulması, işte üzümlerin serilmesi, kurutulması falan. Tabii çok güzel günlerimiz oluyordu. Ve ben o dönem Türk geleneğindeki bir kere bu cinsiyet kavramını çocukluğumda hiç görmedim. Yani akrabalar arasında evet akraba evlilikleri yüksekti ama evlenince o iş başlardı. Onun haricinde düğünlerde, halaylarda biz amca kızlarımızla, dayı kızlarımızla el ele tutuşur, el ele halay çeker, el ele oynardık, zıplardık. Yani oyunca oyunlarımız da öyleydi. Yani hiçbir cinsiyet ayrımı görmedim ben çocukluğumda. Çok güzel günlerimiz geçti. Belki teknolojik olarak çok şey yoktu. Ama insanlar çok mutluydu, çok keyifliydi. Birbirine karşı çok bağlıydı.
O köy odalarının, o eski ortamın, büyüklerin katkısı oldu değil mi? Yani gelişimimizde hepimizde bir payları var aslında.
Yani bir kere, bir kere tabii.
O odalardaki corların, sözlerin, eski meselelerin, türkülerin hepsinin bir anlamı, bir şeyi var yani.
Yani o tabii odalarda bunu da e, aslında birkaç grup olarak bir köyün ileri gelen yani büyük amcam veya babalarımız, dedelerimizin olduğu sohbetler. Bir de gençlerin olduğu sohbetler. Bir de sadece gençlerin olduğu fakat içinden de büyüğün böyle köyde sözü dinlenen, e, nüktedan, hikaye anlatan, da hafız gibi efendim bir tane e, çok uzun boylu e, Zennub Hüseyin lakabı ama o türkü söylerdi.
Hafız gibi, rahmetli Hafız gibi. Zeynep Hüseyin, Zeynep Hüseyin var. Sadi Emmi vardı. Söylerdi o da.
Zennub Hüseyin çok uzun boyluydu. iki metre rahat vardı.
Evet, evet, evet. Uzun.
Özellikle de şimdi arkası yarın diziler var ya, onun gibi her akşam mesela özellikle kış, kış geceleri e, kendince hikayeler anlatırdı.
Evet. Haket.
Ama bu hikayelerin yüzde doksan dokuzu Zennub Hüseyin'in uydurmasıydı. Ama bu
Ya da bir duydu daha öncesinden.
yani ama onu geliştirirdi kendince, kendine göre anlatırdı. Fakat anlattığı hikayelerin büyük çoğunluğunda ben bugün bile idrak ettiğim e, dersler vardı. Sonra bu çocukluk dönemimde bir de işte amcalarımın yemek yiyişi, birbirleriyle olan muhabbetleri, o çok çok sıkı, birbirine karşı çok düşkündüler.
Sıkıydı değil mi? İlişkiler çok sık. Mesela Öfne Mehmet Emmi'nin çok büyük bir ağırlığı varmış.
Birbirine birbirine karşı çok saygılılardı. Yani katiyen birbirine birinin lafını kesmezdi. Köyde bir oturma, odada bir oturma düzeni vardı. Herkes kıdemine, makamına, yaşına göre otururdu. Yani asla ayağını uzatarak oturmazdı. Herkes ya diz çökerdi ya bağdaş kurardı. Ondan sonra küçükler lafa karışmazdı. Mesela bile alt tarafta dinlerlerdi efendime söyleyeyim. Mesela yine e, babamlar yedi erkek kardeşti.
Evet.
Yedi erkek e,
Bir de Nohu'da var galiba. sekizde bir tane de Nohu'da var.
ondan sonra e, o, o gittiği için onu biz çocukluğumuzda hiç sanki yabancı gibi hissederdik ama o da tabii ki amcamızdı.
Evet.
E, Cuma amcamız vardı, babamla adaş. Babam ikinci cuma, o birinci cuma.
Evet. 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 Evet.
Onun için babam cuma sani, o cuma.
Cuma.
İki, ikisi de cuma gecesi doğmuş. Babam ikinci cuma gecesi doğunca yani o sani olsun demişler.
Cuma sani, ikinci cuma.
Tabii sonradan hoşumuza gitti sani, Allah'ın estetik sıfatı diyelim. O cuma amcam köyün Mehmet e, amcamın, yani Mehmet Fehmi, Hefni Mehmet denilen, yani dededen köyün yaşça en büyük amcamız, e, manevi ağırlığı çok büyüktü.
Evet. Köyün en büyüğü. Evet.
Yani siz buna ağırlık deyin, başka bir şey söyleyin ama evet yani Ağırlığı olan, sözü dinlenen, adaletli e, bir beyefendiydi yani.
Yörede de öyleymiş. Hatta Kurtuluş Antep direnişi sırasında katkıları da var. O konuda da
Yani Gaziantep direnişinde enteresan bir şekilde mesela Gaziantep'in kurtuluşunda bizim köylerimiz imkanlarını sonuna kadar zorlamışlardır ve e, ben bunu çok birinci ama bizimkiler asla ve asla vatan için işi re, işi reklama dökmemişlerdir.
dillendirmemişler bunu.
Yani bugünkü deyimle reklama. Yani nasıl ki şimdi dinen birçok yaptığınız şeyi ihlas ile Allah rızası için yapıyorsunuz ve bunu anlatmıyorsunuz, söylemiyorsunuz veya reklamınızı yapmıyorsunuz. Şimdi yani İstiklal Harbi'ndeki verdikleri mücadelede asla kendilerine bir paye çıkarılsın diye istememişlerdir. Gerçek samimi bir vatansever duygularla hareket etmişlerdir. O Cuma amcam Hefne İmame'nin odasına gelirdi. Onun odası yoktu. İşte Süleyman amcamın vardı, senin e, deden, Mahmut dedenin odası vardı, sonra babamın odası oldu falan.
Mahmut dedemin
E, ama ağırlık Süle- Mehmet amcamın, yani Hefne İmame'nin odasındaydı.
hala duruyor.
Halen evet, biraz e, restore etmeye çalıştılar ama amcam sabahleyin erken sabah namazını mütakip gelirdi odaya.
Yaptırdılar sağ olsunlar onda. Evet. Evet, evet, evet.
Ben çok iyi hatırlıyorum onu. Dibekler vardı, cezveler vardı, ıbrıklar vardı.
Acı kahve yapmaya.
Mırra, yani sonra Araplar mırra diyor ama biz ona acı kahve diyoruz.
Evet, evet.
Esası doğru acı kahvedir. Türk usulü bizim acı kahvemizi yapardı. Bazen içerisine şimdi o ta eski Osmanlı'da mutakaküla dediğimiz, Arapların Ebulhel dediği, onu da katarlardı.
Evet, evet.
Yörük de yaylada yaylaya gidiyor.
Evet, evet, evet.
E biz ovada kalmışız.
Koyun daha uygun buraya.
Koyun daha uygun coğrafyaya.
Evet.
Beslenmesine uygun, bakımına uygun vesaire.
Ağaç tarımı yok. Ee, makineleşme fazla olmadığı için tarım da fazla yapılamıyor.
O zaman tabii o zaman tabii mecbur ağırlık olarak mera çoktu.
Mecbur hayvancılık. Mera çok.
Şimdi mera kalmadı. E, bereket versin ki bu bölgenin yani yapı olarak coğrafyasına Antep fıstığı çok uygun.
Evet.
Zeytin de çok güzel bu bölgede.
Bu beş yüz rakım ve bu ısı, bu iklim gerçekten herhalde en ideali.
Antep fıstığı ve zeytin için, zeytin için de böyle.
En ideali herhalde.
Mesela ben denize yakın seviyedeki zeytinlerin yağ şekline, mesela içerisindeki faydalı asitlerle bizim buradaki yağın olduğunu ve bu yağın yağ asitleri açısından, faydalı yağ asitleri açısından daha önde olduğunu müşahede ettim, analizleri yaptırdım falan gördüm.
Çok farkı var değil mi?
Övmek için söylemiyorum ama gerçeği.
Yok konusunda burası daha iyi gibi. Mesela.
E bizim, bizim zeytinlerimiz yağlıktır. Bu çok farklı bir vizyon. Çok geniş bir hoşgörü. Yani bunu herkes yapamaz. Yani dedemde böyle bir hoşgörü vardı, böyle bir. Aynı şekilde benim rahmetli babam da yani abilerine karşı mutlak itaat ederdi. Şimdi işin enteresan tarafı mesela babam amcalarımın en küçüğü.
Evet.
Dedemin dördüncü hanımından. Yaşlıyken çok genç, yirmi yirmi beş yaşında hanımefendiyle ondan babam.
Bir evet.
Onun için en küçük. En büyük amcamın büyük oğlu babamdan büyüktü. Fakat orada yine töreye uygun bir şey oldu. Yaşadığımı hatırlıyorum. Yani çok net de bunu gözlemledim.
Hı hı.
Babamdan yaşça büyük olmalarına rağmen babam statü olarak amcalar olduğu için asla amcamın üzerine oturmazlar, amcama yani babama saygısızlık etmezler ve güzellikler vardı. Bu bir dönem.
Kıdem önemliydi yani.
Yani saygınlığı gerektiren şeyler var. Yani bazı insanlar makamla olduğunu zannederler ama esas itibariyle karakterli olur. Yani bu sonra bizim bu bölgede e, ağalar yani e, beyler vererek e, ağarak vererek yani asla kimsenin malına çökmezler, kimsenin adaletli olurlar, e, barıştırırlar, evlendirirler.
Değil mi? Ağalık vererek oluyor.
Yani benim mesela ben rahmetli babamdan da bunu gördüm. Birinci çocukluk dönemim ayrı, o gençlik dönem, olgunluk döneminde daha bir başka oldu. Olgunluk döneminde biz bu sefer işte sizlerle sohbet ediyoruz, başka şeyler oluyor. Ee, tabii bu dönemde, bu geç bu yıllar itibariyle de e, şey oldu. E, bazı de, dejenerasyonlar da oldu. Değişik değişiklikler de oldu.
Oluyor değil mi? Değişimler, dönüşümler de oluyor.
Mesela ekonomik şartlar, sosyal şartlar, siyasi şartlar, bunlar hepsi e, toplumu bir şekilde etkiliyor. Ve bizim burayı da etkiledi. Ve son zamanlarda ekonomik sıkıntılar da e, buradaki davranış modellerini etkilemeye başladı. Yani o da nedir? Mesela e, İzzet ikram azalmaya başladı. Ondan sonra hoşgörü azalmaya başladı. Şehirleşmeyle beraber hep
Bireysellik biraz arttı gibi sanki. O eskideki o kolektif to- toplu hareket şeyi biraz azaldı gibi.
yani bireysellik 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 belki e, şekil değiştirdi. Yani bir insanlar doğduğu Adem'le Havva'dan beri bireyseldir yani netice itibariyle. Kendini nefsini sever, kendini sever ama toplumculuk ağır basardı. Yani toplumun hak ve hukukunu korumak, topluma uyarlı olmak ve edepli olmak güzel şeylerdi. Şimdi e, bu günümüz insanda tabii ekonomik şartlar bunu çok zorluyor. Çünkü geçinme durumu, çoluk çocuk durumu, nüfus arttı. Ondan sonra coğrafya aynı, toprak parçası aynı. Mirastan dolayı topraklar parçalanmaya başladı. Eskiden bin dönüm olan bir adamın elinde şimdi çocuklarının, torunlarına yüzer dönüm yer kaldı.
Evet.
Bereket versin bu bölgede zeytin ve özellikle Antep fıstığı diğer Türkiye'deki bölgelere göre bir halkı biraz daha yaşatır.
Evet.
Daha ekonomisini bozulmadan gibi.
Yüksek bir ekonomik değeri var bu fıstıkların.
Evet.
Çok gerçekten çok yüksek bir değeri var.
Yani onun büyük bir avantajı yaşanıyor. Tabii köylerin e, cazibe merkezi olması biraz e, son yıllarda eksik kaldı. Köyler cazibe merkezi haline getirilmek mecburiyetinde.
Evet.
Bu köy okullarının kapanması yanlış oldu.
Evet. Evet.
Köy öğretmen sadece öğretmekle değil, aynı zamanda Yerine göre bir idoldü. Yerine göre bir rehberdi.
Danışman, bir akil kişi, bilir kişi.
Yerine göre bir danışmandı öğretmen. Akil kişiydi. Ondan sonra tabii bunlar e, sonra o köyde okulun olması, bu taşıma sistemi. Yani çocuk sabahleyin gidiyor, nerede olduğu, ne yaptığı.
Kim altı yedi yaşında çocuğunu başka köye gönderir ki ya?
Yani ikinci bir yandan şeyde buluyorum. Hizmet açısından değil ama bu büyükşehir yasasıyla ilgili mahalle oldu buralar. Ama mutlaka ve mutlaka köylerden ekonomik, sosyal hayatın yeniden canlanması, köylünün köyüne geriden dönmesi, en azından herkesin dönmesi mümkün değilse bile genç neslin verimlilik çağında köyde verimli olacak işleri yapması. Tarım kentleri diye projeler vardı mesela. O, bu cazibe merkezleri için düşünülmüştü ve köylerin boşalmaması için düşünülmüştü. Şimdi bunlar çok önemli şeyler. Tabi bu miras paylaşmalarıyla beraber köylerin harman yerleri dediğimiz, meraları dediğimiz yerler işgal edildi. Bu çekişmeleri, arazi ve uygulamalarını, birbirine karşı sevgi saygı ortamının bitmesine de sebebiyet teşkil etti. Şimdi koyununu yayacak yer yok adamın. Koyun yayılmak mecburiyetinde. Dolayısıyla kültürünüzde koyun var sizin. Büyükbaş hayvan yok kültürünüzde. Bunlar hep birbirini ekonomi, sosyal ilişki birbirine bağlantılı ve tavuk yumurta, yumurta tavuk gibi birbirini tetikliyor.
Birbiriyle bağlantılı şeyler.
Olumlu şeylerde de olumsuz şeylerde de. O halde yani köylerde köylerin mutlaka yaşanılabilir, bir arada tutulabilir, sürdürülebilir ve üretken bir yapıya dönüştürülmesi.
Evet, evet. Evet. Bu anlamda aslında senin bu mekan iyi bir örnekle teşkil ediyor bence. Gerçi yani şun, şu da doğru yani bu bir imkan meselesi. Herkesin olanakları aynı olmayabilir ama
Bir tane de bir kütüphane, senin başlattığın bir kütüphane hamlesi gibi mesela bir sosyal aktiviteler açısından bir yer düşünüyorum. Belki köydeki ev, ev yerine, işte hayır, onu, onu benim oğlan şöyle bir proje.
yani çok büyük bir hizmet olur Mehmet abi. Ee, ama toprak yapı olursa yani beton değil de onu bekliyoruz. Yani böyle barak barak evi tarihsel, hatta siz, sizin eski ev de olabilir o. Onu model alarak barak ev e, avlusuna, ahırına, pinine, curununa böyle her şeyini, ocaklığını içerecek şekilde böyle bir barak evi konseptli e, toprak yapıyla çok güzel olur.
Yani o otantik bir yapıyı muhafaza etmek lazım. Evet. Öyle ya ama ama tabii ama ama onu biliyorsun şimdi çok güzel kimyasallar var içinde.
Kültür merkezi gibi çok güzel olur. Tabii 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 yeni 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 şeyler yapılır.
Yani yapı yapı kimyasalları. Onlarla bunu yapmak mümkün ama görüntü kerpiç evler modeli olmalı.
Evet, evet, evet. Yani mimarisi öyle olmalı eski.
Şimdi bu kerpiçle ilgili tabii
O güzel bir hizmet olur. Hem de yani müze gibi bir şey de olur. Güzel olur yani.
bin dokuz yüz bizim için her şey. Yani artık mesela senin de içinde bulunan barak e, kültürüyle uğraşan gruplar var, diğer şeyler var efendim.
Evet, evet, evet.
Bunlar bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Onun için de çocuklarımıza yeni nesle kültürü anlatmak lazım. Yaşananları hisset, sevdirmek lazım.
Evet.
Yani hasılı Biz olabilmeyi becermek durumundayız.
Evet.
Barak'ta bunu yapılabileceğine, yapıldığına inanıyorum. Yapılabileceğine inanıyorum. Ufak tefek şeyler olabilir, çekişmeler olabilir, kısa.
Ya mutlaka onlar oluyor zaten.
Ama bunlar her yerde, dünyanın her yerinde olabilir.
Evet, evet.
Ama Barak, biz Baraklar olarak bir demeyi becerecek durumdayız. Ve beceririz. Ve ben bundan dolayı da çok mutluyum. İşte şu anda seninle beraber konuşmamız bile bizim bir tezahürüdür.
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Bir tezahür işte yani biz diyebilmek çok güzel. Hep birlikte biz dememiz lazım ve bu bizi de Barak olarak dememiz lazım.
İnşallah. Doğru.
Sağ Barak'a varasın.
Herkese Barak Ovası'ndan selamlar, saygılar, sevgiler.